Günaydın arkadaşlar. Tubi ile beraber yine düştük yollara. Marmara'ya geldik. Şimdi buradan arkadaşlarla buluşacağız. Ee, Gebze'ye kadar gideceğiz. Gebze'den de e, orman yollarına gideceğiz. Orman yollarından İzmit'e. İzmit'ten de yine köy yollarından Yalova'ya ineceğiz. Ya bu sürüşte önceliğimiz güvenlik. Ya ana yollardan uzak kalmaya çalışıyoruz. Doğayla iç içe olmak adına.
Adam iyi ya.
Ne haber abicim? Günaydın.
Koy gitsin. Kaskı şöyle at geriye doğru. Ne güzel sistem bu.
Aynen.
Adamlar
Ne diyorsun? Ne diyorsun bugün hakkında?
Kanka buraya konuşuyoruz bundan sonra. Merhaba. Açık, açık mı şu an?
Açık.
Gerçekten.
<laughs> Heyecanlı.
Oğlum söylesene açık olduğunu.
açık açık.
Günaydın herkese. Bugün kış uzunlarının ikinci turunu düzenliyoruz. En sonunda bir araya gelebildik.
Evet.
Bugün muhteşem bir rotada, muhteşem bir doğada keyifli bir sürüş yapacağız. Herkese hayırlı vloglar.
Evet Aytu, başlıyoruz.
Geri mi çıkıyoruz? Benim geri değil, sıfırlar.
Abi niye basıyorsun? Çıksana yukarı.
Bu nasıl çalışıyor?
Evet, Gebze'den çıktık. Yavaş yavaş doğaya karışacağız. Molla Feneri'ne doğru devam ediyoruz. Hava on derece, dokuz dereceye düşmüş hatta. Şu anda soğuk yiyoruz bayağı bir. Bir de kısa tayt var ama daha sonra hava ısınacak diye bu şekilde giyindim. Şu anda biraz sıkıntı. İşte bu manzara için dörtlerde kalkıyoruz.
Şu anda hava altı derece. Gebze'de on derecede üşüyordum. Şu anda altı derecede üşümüyorum. Bunun sebebi de vücudun ısınması. Kış şartlarında bunu göz önünde bulundurarak giyiminizi ayarlamanız oldukça doğru olacaktır. Yani baştan bir üşüyorsunuz kesinlikle, evet, ama vücut ısındıktan sonra eğer fazla giyinirseniz onları bütün yol boyunca taşımak zorunda kalırsınız. Bu da uzun turcunun istemeyeceği bir şey. Şu anda bayağı keyifler yerinde. Kendi vücut dayanıklılığınıza göre giyinmeyi ayarlamanız gerekiyor. Onun öncesinde de hava sıcaklığını takip ederek bu giydiğim fazla mı, az mı, çok mu, nasıl giyinmem gerekiyor gibilerinden test edebilirsiniz. Çok önemli bir şey. Aslında birilerinin şunu giy bunu çıkar demesinden ziyade buna kendinizin karar vermesi çok doğru olacaktır. Aldığınız şeylerin hava alması epey işinize yarar. Bu yüzden her şeyi kendiniz belirleyin. Tabii ki pamuklu şeyler tercih etmeyin. Ben arkadaşları bir yakalayayım. Bu bayağı gittiler. Şu anda var ya altı derece, bisiklet üzerinde hissettiğim sıfır derece. Öf, fena soğuk şu anda. Oo. Bir tane kom aldım, yeter.
Sen kom kovalıyorsun sen.
Evet. <laughs>
Dur ne yapayım? Çok bekliyor musunuz beni?
Hayır bebeğim ya, sorun yok. Haydi. Çok soğuk. Kısa tayt iyi bir fikir değildi galiba. Uh.
Evet, go go go.
<laughs> beş saniyeyle kaçırdım.
Vallahi.
Bitti sandım, devam ediyormuş.
Hadi be.
Ee. Huu.
GoPro'nun pilini değiştirdim. Arkadaşlar devam ediyor. Küçük bir mola verdik. Manzara çok güzel. Yollar çok güzel. Burada bir hayrat var. Su tazeledik. Sürmeye devam. Oh oh oh. Arkam çamur içinde kaldı. Oh mis gibi. Grup arkadaşlarımı da yakaladım. elli kilometre oldu. yüz on kilometre kaldı geriye. İzmit'e doğru devam ediyoruz. Her şey yolunda gidiyor. Doğa muhteşem. Yollar çok güzel. Ama çok her yer ıslak hep. Kuru olsaydı çok daha güzel olacaktı. Keyifler nasıl Tubi?
Benim bir şeyler içmem lazım.
Su mu?
Su değil.
Kola.
Kola, vişne suyu.
Şekerin düştü. Tamam.
Gidemiyorum yani şu an.
Anladım.
Gel görürsen otur.
Tamam. Hadi görüşürüz. Yandan bayağı rüzgar yiyoruz şu anda. Açıklık zaten buralar hep. Tubi'nin kan şekeri düştü. Süremiyor. Kola falan bir şeyler içmesi gerekiyor. İşte böyle beslenmenizi doğru ayarlayamazsınız arkadaşlar. Patlarsınız. Fena rüzgar var. Merhaba Tubi Hanım. Ne haber?
<laughs> Bittik.
Bittin mi?
Ya bittim, rüzgarda. Yokuş çıkmama izin ver.
Ne olacak bu işler böyle? Doğru bes doğru beslenemedin mi?
Bir şeyler yemem lazım.
Kola içmen gerekiyordu, içmedin. Şekere dikkat etmedin. Patladın. Devam edelim mi?
Şundan biraz yiyeyim. Sandviçlerimi yedim.
İzmit'e doğru devam ediyoruz. altmış kilometre oldu. yüz kilometremiz kaldı geriye. Sağa yanaş. Sağa yanaşalım lütfen. Sağa yanaşalım. Tuğba. Gitti kafa. <laughs> Şarteller koptu Tuğba'dan. Gel Tubi. Şeldeyiz. <laughs> yüzde on sekiz eğim iniyoruz. Woo! Vay be. Evet, İzmit'e geldik. Devam ediyoruz. İleriden yine köy yollarına gireceğiz. Keyifler yerinde. Tubi de kendini toparladı. Şu anda gayet iyi gidiyor.
Yemek molası. Yemeğimizi yedik. <clears throat> Şimdi sürüşümüze devam edeceğiz. Geriye seksen kilometre kaldı. dört saatte almamız gerekiyor. Arkadaşlar burada. Şimdi yine köy yollarına gireceğiz. Tubi sürüşü bıraktı. Otobüse binip Yalova'ya gelecek. Biz sürüşe devam ediyoruz. Kendini kötü hissetmiş. Durumlar böyle. Pedallamaya devam. Evet, köylerden Yalova'ya. Mis gibi.
Abi köy yollarına sürmek çok güzel.
Kesinlikle.
Beton dökmüşler.
Güzel güzel. on numara. Hava da çok güzel yani. Aralık.
Evet evet ya bugün şansımıza bırakalım bu kadar.
Kesinlikle.
Baksana abi. Bak hava kapalı olsa bu kışın bu renklerini göremezdik. Şimdi güneş açınca görmüş olduk.
Göremezdik.
Bak yol da güzelmiş. Buraya asfalt yapsalar yol kayar kışın falan, tamam mı?
Evet.
Sürekli bozulur.
Aha.
Dökmüşler betonu. Tertemiz.
Evet, mantıklı. Karamürsel, oradan şeye Yalova.
Yalova.
Oradan İstanbul'a gideceğiz. Siz burada mı yaşıyorsunuz yaz kış?
Bölgeniz çok güzel.
Ben buradayım, ben emekliyim. Yaz kış burada.
Aa, çok güzel. Baya güzel yerler abi.
Çok güzel ben.
Sakin, trafik yok. Şehir hayatından uzak.
Sakin, sessiz.
Huzur abi. Aynen öyle işte, biz devamlı Yalova'ya geliyoruz. Köylerini gezmeye. Çünkü araç yok. Doğa temiz, oksijen güzel.
Stresten kaçıyoruz.
Stresten kaçıyoruz.
Aynen, aynen öyle.
Yani hafta sonu ruhumuzu besliyoruz.
Ben
Hafta içi ruhumuzu karartıyoruz. Yine <laughs> böyle bir döngü içerisinde devam ediyor hayatımız.
çok güzel yani, çok güzel.
Evet.
Yani bu bir hem antrenmandır hem spor, sağlık, her şey bunun içinde ama üşütmeyeceksin.
Spor, sağlık. Evet. Aynen, üşütmemek lazım.
Üşütmeyeceksin. Bu şeyde çok yani.
Burası şu anda altı yüz metre.
Ya.
Burası yüksek. Teşekkür ederiz.
Allah yolunuzu açık etsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, sizlere de iyi günler. Köy kahvesi.
Orada duralım Jose. Tam karşıda. Güneş de çok güzel. Aynen, çeşme de var bro. Süper. Yep. Karamürsel. Buradan gideceğiz.
Oradan.
Şuradan gideceğiz. Orası Mecidiye, İznik. İznik'e gidiyor aa, köy yollarından. Mutlu musun Jose?
Oo süper ya.
Süper değil mi?
Burada hayat.
Uzun zamandır da süremiyoruz beraber.
Of of kanka.
<laughs> Kanka. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Mis gibi köy kokuyor be. Oh, burasının maşallahı var. Oh. Sen benden korkuyorsun, ben senden korkuyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz yerdeyiz. Kesinlikle buralara gelip bisiklet sürün arkadaşlar. Çok güzel. Böyle orman içerisindeki sürüşlerde kolluk, dizlik çok işinize yarayabilir ve jilet. Çok çabuk çıkartıp çok çabuk takabilirsiniz. Kesinlikle işinize yarar. Vay gençler.
Kolay gelsin. Ben de öyle ters ters istikametten geliyorum.
Kolay.
İniş mi artık bundan sonra?
Yok, çok çıkış var.
Var mı? Yapma ya.
Var var.
Bu taraf mı daha çıkışlı, bu taraf mı?
Burayı bilmiyorum da burada var bayağı.
Ha sen çıktığın için öyle biliyorsun.
Evet ya, çıktım da çok şey değil tabi. on iki kilometre falan bir iniş de var.
Ha.
Aynen.
Kolay gelsin. Nereden geliyorsun?
Teşekkürler İstanbul.
Ben, ben de İstanbul'dan. Bundan.
İşte şeye gideceğiz. İdo ile geri döneceğiz biz.
Oradan ha, aynen. Gölcük'ten geri döneceğim sahilden.
Aynen.
Hadi.
Eyvallah. Yokuş bitmez. Tur bitmeden yokuş bitmez.
Yani ben kendi adıma ya doldurayım dedim.
İyi yaptın ya.
Ondan sonra çünkü
Hop. Eyvallah.
Hmm. Süper bir inişti. Karamürsel'e doğru devam ediyoruz. Her şey yolunda gidiyor. Çok güzel bir rota. Evet, sahil yoluna indik. Önümüzde otuz kilometre var. Buradan Yalova'ya doğru pedallayacağız. Çok güzel bir tur oldu. Bakalım her şey yolunda gidiyor. Karamürsel bitti. Küçük küçük herkes kudurmaya başladı. Makara falan, sprint. Konum atarız, gel.
Bayan geldi, onlar dedi gelmez bugün. Geç kalır onlar dedi.
İşin... Yok yok. Ba ya. Bu daha bizi tanıyamamış abi. <laughs> O bizi daha tanıyamamış. O da benim eşim oluyor bu arada. <laughs> Aynen.
Bisikleti sekiz yaşındalar o zaman, sekiz tabii. sekiz. Benim kardeşim e, şey Pinokyo'yla ama arada beş yüz metre fark vardı, düşün.
Ya tabii eskiden insanlar daha zor şartlarda sürüyordu. Yoktu. Aynen. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Neyse, afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Aşkım iyi ki gelmemişim değil mi?